Firma isimlerinde R harfi bereketin işaretidir. Ama ondan sonra herhangi bir sesli harf gelmesi lazım. Manevi işlerde, dernek ve vakıf işlerinde çok büyük bir enerjisi var. Kesilmemesi gerekiyor. En sonda olmaması gerekiyor R harfinin. R'den sonra mutlaka sesli harfin olması gerekiyor. Dernek ve vakıflar için oldukça yüksek bir enerji verecektir. Firma isimlerinde T ile başlayanlar ya da firma isminin içerisinde T olanlar gizli kapaklı işler yapıyorsa eğer onların hayrınadır. Mesela gizli kapaklı işlerin yapıldığı istihbarat ve gizli müşterilere hizmet veren firmalar T ismini kullandığında bu harf onların hayrına dönecektir. Çift B arkadaşlar karşı taraftan gelen tehlikedir. Tehlike demektir. İsminde bu harfler olan kişiler karşı cinsten mutlaka mesafeli olmalıdır. Çünkü bu kişiler kuvvetle muhtemelen karşı cins yüzünde büyük bir musibete uğrayabilir. Kendisine bela çekebilir. O nedenle isminde iki tane B olan ya da bir tane B de olsa Burak mesela, Berk, özellikle erkekler için bu geçerli. Bu isim uyumda, gezegen uyumda, terapi sisteminde temizleyebilir. Hani bende böyle bir sinerji varsa Allah'ım bu sinerjiyi bedenimde en iyi, en yüce şekilde üzerinde temizle diyebilir. Bunun için kendisine hayırlar yapabilir. Bu şekilde bu sinerjide kurtulmuş olabilir. Firma isminde B varsa bu çok güzel. O kişiyi büyütür arkadaşlar. Şubeler halinde yayılabilir. Çok kitleler haline dönüşebilir. İsmindeki B harfi erkeklerde bela ile yorumlanırken firma isminde B harfi varsa o kişiye büyüme, hatta bayiler açacak kadar büyüme şansı vermektedir. L harfi ile çok güçlü bir enerji yayarlar insanlar. Gerek L ile başlayanlar, gerek isminin içerisinde L harfi olanlar bulundukları ortama enerji yayarlar. Dikkati üstlerine çekerler. Bayanlarda isminin ilk harfi L ile başlıyor ya da isminin içerisinde L varsa karşı cinsin dikkatini çekecek özellik, bir frekans bulunmaktadır. Kendisine çeker. Erkeklerde de B ve R harfi, Burak, Berk isimleri karşı cinsin etkisini kendisine çeker arkadaşlar. İsmi F ile başlayanlar, özellikle bayanlar için bu. Hani erkekler için değil, bayanlar için İbn Arabi'nin bilgisidir. İsmi F ile başlayanların kaderi genelde dişine bağlıdır. Eğer ki dişleri düzgün ise o kişinin kaderi de düzgün olur. Eğer ki dişleri düzgün değil, dişleri çürüyorsa, kırık dökükse kaderi de zorlu geçtiğini söylüyor İbn Arabi'nin bilgilerinde.
Özellikle temelde aldığımız eğitim veya itikat veya bilgiden arkadaşlar bunları öğreniyoruz. F ismiyle başlayanlar dik kafalı olurlar. Kimseye boyun bükmek istemezler. Ne kadar zor da olsa kendi işlerini kendileri yapmak isterler. Biraz da kibirleri olabilir arkadaşlar. En büyük özellikleri hayatlarında mutlaka arkadaşlar, ilginç bir şey ama eşcinsel birisiyle tanışmaları, muhabbetleri oluyor. Bir şekilde hayatları böyle birisiyle kesişiyormuş. Bunun en büyük alameti ise küçük yaşlarınızda ya da ergenlikte de olabilir. O kişilere bir köpek saldırısı olabiliyor. İsmi F ile başlayanlara köpek saldırısı olabiliyor. Duygularını çok uç noktada yaşarlar. İsmi F ile başlayanlar. Çok aşırı yoğun duyguları olduğundan dolayı kansere yakalanma riskleri de olabiliyor. Bu noktaya astrolojik haritalarına tabii ki baktırmak lazım. Ama kanser onlar için sanki bir kadermiş gibi hissettiriyor bu ilimde. Ama dediğim gibi burada asla bir inanç yapmayalım. İsmi F ile başlayanlar buna inanıp da kendisini çekmesin. Arınma çalışması yaparak bu bilgilerden, bu negatif enerjilerden korunabilir.